Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte göztepe beşiktaş maçı ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda sorularına bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Ligin son haftasına geldik, artık şampiyonluk maçı. göztepe beşiktaş mücadelesi, Beşiktaş'ın mutlak 3 puana ihtiyacı var. göztepe Süper Lig'in son haftasında Gürsel Aksel Stadyumunda Beşiktaş'ı konuk edecek. 15 Mayıs Cumartesi günü saat 20.30'da başlayacak olan karşılaşma beIN Sports ekranlarından canlı olarak izlenebilecek. beIN Sports ekranlarından bu mücadeleyi canlı olarak izleyebilirsiniz. Muhtemel 11'lere de bakalım. göztepe, İrfan Can, Gassama, Kubilay, Atınç, Yalçın, Obinna, Soner, Beykan, Halil, Ndiaye, Jahovic. Beşiktaş'a baktığımızda Ersin, Necip, Wellington, Vida, N'Sakala, Josef, Rozier, Ljajic, Atiba, N'Koudou ve Larin. Bunlar da Beşiktaş'ın ilk 11'e. Beşiktaş'ta yine Abubakar'ın eksikliğinden söz edebiliriz. Beşiktaş'ta Abubakar maalesef oynayamayacak. Ghezzal'in de durumu belirsiz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.